Herkese merhaba, ben Esra. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hindistan cevizli kurabiye yapacağız. Öncelikle unu eleyerek başlıyoruz. 3,5 su bardağı unla başlıyorum. 3,5'ta da kalabilir, 4'e de çıkabilirsiniz. Ben toplamda 4 su bardağı un kullanmış oldum. İçinden defne yaprağı çıktı gördüğünüz gibi. Ben tüm bakliyatlarımın içine, unların içine kurtlanmasınlar diye defne yaprağı koyuyorum. 1 çay bardağı pudra şekerim var. 1 çay bardağı sıvı yağ, yani ben ayçiçek yağı kullandım. Ayçiçek yağım var. Burada bir tam yumurta var. Bir yumurtanın da sarısı var. Vanilya ve kabartma tozum var. Birer paket. 125 gram tereyağı var. Ben teremyağı markasını kullandım. Üzeri için bir tane yumurtanın beyazı var ve Hindistan cevizi var. Yine diğer kasedeki de içine koyacağımız Hindistan cevizi. Öncelikle karıştırma kabımıza oda sıcaklığındaki tereyağı alıyoruz. Yumurtalar ve tereyağı oda sıcaklığında olmalı. 1 çay bardağı pudra şekerimizi ekliyoruz. Normal şeker de ekleyebilirsiniz. Yine sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir tam yumurta, bir yumurtanın da sarısını daha ekliyoruz. Yine hamur kabartma tozumuz ve vanilyamızı da ekliyoruz. Ayrıca 2 yemek kaşığı kadar da Hindistan cevizimiz var. Onu da içine ekliyoruz. Sonra güzelce karıştırmaya başlıyoruz. Bu kurabiyeyi pişirdikten sonra buzluğa koyabilirsiniz. Misafiriniz gelmeden çıkarıp oda sıcaklığına getirdikten sonra gerçekten kimse buzluktan çıkmış gibi bir koku almıyor. Ben bunu defalarca denedim. Misafirlerime de sundum. Çok lezzetli, böyle kıyır kıyır bir kurabiye oluyor. Şu anda da yumurta çırpıcısıyla iyice tereyağın içinde topaklanmadan ezilmesini sağlıyorum. Bu arada fırınınızı 180 derecede alt üst ayarda ısıtmaya başlayabilirsiniz. Unumuzu kontrollü koyacağız. Ben böreklik ve baklavalık un kullanıyorum bu tarz kurabiye tariflerinde. Yaklaşık 3,5 ile 4 su bardağı arasında oluyor genelde. Ve artık karıştırmaya başlıyoruz.
Yine unumuzu <clears throat> eklemeye devam ediyoruz. Bu bardakla birlikte toplam 3,5 su bardağı un eklemiş oldum ama 4'e tamamlayacağız. Biraz daha ekleyeceğim. Bakın hala hamurumuz tam istediğimiz kıvamda değil. Kulak memesi kıvamı bizim için yeterli. Yine kalan unumuzu da yavaş yavaş eklemeye devam ediyorum. Unumuzu yavaş yavaş eklerken de bir yandan da yoğurduğumuz için kurabiye hamuru istediğimiz kıvama geliyor. Ara ara yapıp kontrol ediyorum istediğim kıvamda mı diye. Artık kalan unu da ekliyorum. Toplamda 4 su bardağı 200 mililitre olan klasik su bardaklarından 4 su bardağı un eklemiş oldum. Ve artık hamurum hazır. Tepsimize yağlı kağıt seriyoruz. Ben küçük yuvarlaklar yaptım. Yani cevizden daha küçük, hani fındık kadar da küçük değil ama cevizden daha küçük toplar yaptım. Siz daha da büyütebilirsiniz, daha da küçültebilirsiniz ama ben lokmalık seviyorum bu tarz kurabiyeleri.
Ve artık tüm tepsimize kurabiyelerimizi yaptık. Şimdi öncelikle kurabiyeleri yumurta akına batırıyoruz. Sonrasında Hindistan cevizine batırıyoruz ve tepsimize tekrar diziyoruz. Bana bu şekilde yapması daha kolay geliyor. Siz her yuvarladığınız kurabiyeden sonra da bu işlemi yapabilirsiniz ama eliniz hem yumurtaya değdiği için bir de üzerine Hindistan cevizi yapışıyor. Bana bu daha kolay geliyor. Hatta elime de bir peçete alıyorum ki arada elimin üzerinde kalan Hindistan cevizlerini silmek için. Şimdi tüm tepsiye aynı işlemi yapacağız. Bu arada beni Instagram'da Bonappetittr olarak takip edebilirsiniz. YouTube'da da abone olup bildirimleri açıp mesaj ve beğenilerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ve artık tüm tepsimiz hazır. Fırına gidiyorlar. Yaklaşık 15 dakika pişiriyorum. Sonrası benim için çok önemli. Üzeri çok kızarmış olmayacak. 15 dakikadan sonra kontrol edin. Bakın altı şu şekilde ise gördüğünüz gibi artık çıkarabilirsiniz. Üstünün kızarmasına gerek yok. Bu beyaz hali daha güzel oluyor. Ve artık sunum tabağımıza, servis tabağımıza alabiliriz. Şimdi hepsini bu şekilde dizelim. Ve ben kalan parçaları yapacağım. Yine bunların bir kısmını küçük yapacağım, bir kısmını da daha büyük yapacağım size göstermek için. Üzerine Hindistan cevizi yaparken de size nasıl kolay geliyorsa öyle yapabilirsiniz.
Ve artık kalanları da büyük yapacağım. Oğlum o şekilde istediği için. Ve artık bu tepsi de hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlarınızı da hem Instagram'da hem YouTube'da bekliyorum. Bay bay.